Şimdi biz halı kursu açtık. Halı kursu birinci kurs bitti. yirmi tane kız çocuğu. O zaman halkla konuştuk. Bu çocukların babasıyla yirmi kişi. İkişer yüz ellişer lira para topladık. Halı kurs hocasıyla Isparta'ya gidecek.
Hmm.
Orada sade ip alacağız desensiz. Bizim kurs ellerine üç tane tezgah, tezgah yapacağız. Bu tezgahlarda onları düz halı dokudup alıştıracağız daha iyice artık işe. Olur mu olur. Parayı temin ettik hocam. Isparta'ya gittik. Şey, ha, Isparta'ya gidiyor, Konya'da indik. Konya'da indik. Dedik ki, hocam dedi, istersen dedi buradan bizim şeye gidelim dedi. Saray önüne gidelim. Oradan bizim dedi Ladik kasabasına varak hemen yakın orası dedi. Hem ben dedi anam gibi falan babası yok. Ölmüş. Anası var, kardeşleri var falan. Onları görürüm dedi.
Hmm, kendi Ladikli.
Burada dedi Burhan Ketli diye bir adam var. Bu ip işleriyle uğraşan. Ona sipariş eder. O alır getirir bize hazırlar. İki gün bizim evde kalır. Üçüncü gün buradan alır giderek dedi. Olur mu olur dedik. Öyle konuştuk. Şöyle bir yol kavşağı, dört yol kavşağı bir yerden geçiyor. Bir ses geliyor. Vart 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 vart. Baytuncuların elinde şöyle bir şey.
He, he, düdük.
Bu düdük mü vart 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 ediyor böyle. Hiç etrafımıza bakmıyor. Ben de bakmam yani ama bir baktım ben bir baytun öylesine geliyor üstümüze doğru ki ulan Yahya uçar kaç dedim, adam geliyor dedim. Ben iki adım ileri gittim kurtardım. Yahya da kaçacağı yerde şöyle dönünce adam atın başını çekince o ileri çıktı. Şuradan vurunca Yahya git. <laughs>
Adam size korna çalarmış kaçın diye.
Ya kaçın diye.
<laughs>
Şimdi ikimiz de müftülük benim için izin kağıdını açtılar, onaylamadılar, haberleri var.
Hmm.
Vahit Hocam da üç gün idare ederim, üç gün içinde gelin dedi. Halk Eğitim Müdürü.
Hmm.
Müfettiş gelirse bakanlıktan dedi. Üç gün idare ederim dedi.
Resmi izin yok, ikimiz de kaçak. Adam şimdi önce bir şey var mı dedim. Eğer böyle bir içinde bir şey hissediyorsam o fena dedi.
Kırık mırık filan.
Çok fena düştü asfaltın üstüne. Bir taksi tuttum hemen buradan dedim Maraş'a düşecek. Benim için çok önemli değil. Ben resmi emir değilim. Ben gayri resmi emirim. Ben müftülüğe haber ettim ama gayri resmi emirim.
Evet.
Senin için önemli. Memuriyetin gidebilir. Hadise burada olmuş gibi olur dedik hani. Yok hocam dedi. Biraz sonra adam bayağı sancılanmaya başladı falan etti derken atlattı.
Elhamdülillah.
Atlattı. Orada da bir berberde tıraş olduk. Bindik sarayına <laughs> gittik.
Dur, daha Ladikli Ahmet Ağa ile karşılaşacağız.
İşte oraya gidiyor.
Ha, ha, şu anda orada değilsiniz.
Heh, orada değilik. Şu anda Konya'nın içindeyim.
Konya'dasınız. Ha bu çarpma olayı Konya'da mı oldu?
Konya'da. Konya'da oldu.
Ben de Ladik'e vardınız sandım.
Yok.
Evet.
Nereden artık indik. Ondan sonra orada kaldık. Bir gün anası gelin evinde yattık. Kendilerinin evinde yattık. İki gün dedi ki, hocam burada dedi bir Ahmet Ağa var dedi. Bu Ahmet Ağa dedi, kerameti açık bir adam dedi. Vardık, gittik. O zaman gençlik tabii. Böyle bu gibi şeylere ilgi duyuyor ama kafamızda kendimize göre şeyler var daha çok yani. Bir de ip mip mip talım al şeyi var ya karşının içinde.
Yani hocam gencik deyince benim tahminim otuz beş yaşları falan mı siz?
Ha,
otuz yaşlı. otuz yaşında askere gittin.
otuz üç, otuz, otuz iki, iki bitirdik.
İki senede askerlik, otuz iki.
Ha, otuz iki buçuğun içinde değil.
He.
otuz ikiyi bitirdik, biri kay geçti.
He.
otuz iki de yani. Efendim. Vardık evine, kapıyı çaldık. Ondan sonra selam verdik, içeri girdik. Adam misafir odasında oturuyor. Orada. Hoş gelmişsiniz dedi. Biraz oturduk. İşte kahve geldi. Onları içtik. Hiçbir şey sormadık. Şimdi Yahya Uçar da soyma, sormadı. O köylüsü. Ben de sormadım. Gene de bizden nerelisiz, necisiz, o da sormadı. Hiç sormadı.
Geleni gideni çok onun.
Ha. Neyse.
Hangi birini sorsun?
Ha.
Ee.
Yarım saat oturduk. Ondan sonra müsaade istedik.
Kalktı.
Siz tarihi bir olay yaşadığınızın farkında değilsiniz.
Biz yok. Hiç.
Ladik Ahmet Ağa çok meşhur biri.
Ha. Hemen şu. Ben daha onu Yahya Uçar'dan duydum.
Ama daha hı,
Böyle onun meşhur olduğuna dair hiçbir bilgim yok yani.
o kadarcık biliyorum.
O kadarcık yani.
Ben de onun torunuyla askerlik yapmıştım kısa dönem.
Ha, ha, ha.
Biraz ilk defa en geniş orada. Sonra gelince hayatını okudum. Hakkında yazılan kitaplar var.
Evet.
Okuduk filan. Evet. Şimdi YouTube'a girersen bir sürü videolar var. Ee, evladı, çocukları, tanıyanları konuşmuşlar hep. Evet hocam.
Evet. Kalktık gittik. Ondan sonra şey, ikinci gün hiçbir mevzu olmadı.
Hiçbir mevzu olmadı mı orada? Allah Allah.
Hiçbir şey. Belki sorsak bir şey derdi adam.
Mutlaka.
Ha. Ne ben sordum, ne o sordu. Hep böyle aferin <laughs> ben kendim için. Robot gibi oturduk kaldık orada.
Başka kimseler de var mıydı mecliste?
Hiç kimse yoktu.
İki kişiydi.
Zaten kendisi tek yalnız başınaydı. Biz de vardık, vardık, oturduk öyle değil.
Bak o diye Bediüzzaman Hazretleri kaç defa girmiş çıkmış.
Allah Allah.
Hem de hapisteyken.
Allah Allah.
Hapisteyken bu Abdülkadir Badıllı'nın e, üç ciltlik bir kitabı var Bediüzzaman hakkında yazılan. Orada arkasında indeks olur bunların isimler listesinde. O kitabı okudum ben ayrıca tek tek Ladikli'nin altını çizdim.
Hı.
Onları da ayrıca okudum.
Hmm.
Bediüzzaman Hazretleri işte bilmem nerede e, hapis yatarken sıkılıyor bir ara içeride. Gece geliyor. Kapı, kapıda birisi var. İçeride diyorlar. Giriyor içeri. Tabii onun kendine az bir kıyafeti var ya, garip.
Hı.
İçeride diyor, kardeşim ben sıkıldım diyor. Ben buradan ne zaman çıkacağım? Bunu bir sor diyor. <laughs>
Hı.
Peki sorayım mı hocam diyor o da. Gidiyor pencereden.
Allah Allah.
Kapıdaki adam giriyor bir müddet. Hocam diyor içeri e, misafir al, çıkmadı o, pencereden gitti o diyor.
Allah.
Bu sırada Bediüzzaman içeride hapis. Normalde.
Allah Allah. İçeride hapisi şey, Ahmet Ağa var ya oraya.
Ya hayır, Ahmet Ağa'nın evine kendi geliyor.
Kendi geliyor.
Maneviyat işte hocam.
Ha.
Yani inanmıyorlar keramete. Buyur. Yani yaşayan adam.
Ahmet Hocam.
Bir defa gene e, bulunduğu yer işte orada kitabın adını veriyorum. Badıllı'nın o üç ciltlik Bediüzzaman Hazretleri'ni anlatan kitabı.
Bak hele bir İbrahim Badırlı var. Elazığlı Hoca Efendi geçen sene öldü.
Bu, bu Badıllı o mu?
Ee, Abdullah mı? Abdülkadir, Abdülkadir Badıllı herhalde o kitap.
Ha, o ayrı o zaman.
Bu şey, e, Urfa İlahiyat'ta da hoca olarak aldılardı onu.
Hmm.
Ee, ileri gelen nurculardan bir tanesiydi hocalarından.
Evet.
Bir defasında da aklımda kalanlar beş altı tane ala şey var. Badıllı'yla Bediüzzaman'ın hatırası var da.
Hmm.
Varıyor, diyor ki Bediüzzaman'a, Eskişehir tarafında bir deprem olacak. Büyükler bize vazife verdiler. Gidin oraya yakından dua edin, hafif geçsin diye diyorlar. O da diyor ki Bediüzzaman, kardeşim ben çok hastayım diyor. Halim yok diyor. Ben buradan dua edeyim, sen git diyor. <laughs> Peki diyor o, gidiyor.
Allah Allah.
Efendim Eskişehir'in kenarına kadar. Sonra bir ara arkamı döndüm baktım ki diyor şöyle uzak bir yere gelmiş, oradan dua ediyor. Gene de içine sinmemiş. Hasta hasta gelmiş diyor.
Allah
Hacı Tahir Büyükkörükçü anlatıyor. Vaazında, konuşmasında e, selamünaleyküm diyor. Var, otururlarmış. Gençler siz Hoca Efendi biraz oturun. Vakti gelince aha yataklarınızda yatarsınız. Benim bir vazifem var. Gideyim dedi diyor. Bazen Azerbaycan, bazen Hindistan, bazen Amerika'dan sorardık gelince ne yaptınız orada diye anlatırdı diyor. Bir defasında da şey yapmışlar bize, oralardan meyve getir, burada bu mevsimde o meyveler olmaz demiş. Getirin demiş. Getirmiş gerçekten de. <laughs>
Allah. <laughs>
Bizim Maraş'a giden hacı arkadaşlar da yolda rastlamışlar.
Mübarek. Heh.
Onların da bir hatıraları var, burada duymuştum. Hakkında kitap yazıldı birkaç. YouTube'da da internetin içine girersen çok hatıraları var. Ladikli Ahmet Ağa dedim mi alt alta anlatıyor millet.
Allah Allah.
Böyle tarihi bir olay yaşamışsın hocam ama tabii konuşma olmamış.
Ha, onu değerlendiremedik o, o günkü şartlarda.
Evet. Yani işte bilmek bu hocam. Yani bir şeyi bilirsen seviyorsun, kıymetini biliyorsun, istifade ediyorsun. Bilmezsen ne bileceksin ki? Öyle gidiyor işte.
Öyle gidiyor, evet.
Bilgi bu.
Ha. Evet hocam.
Bilgi bu. Yani.
Evet.
Aynı şeyi Cenab-ı Allah'ı bilirsen seviyorsun. Seversen kulluk ediyorsun seve seve.
Tabii, tabii.
Bilmezsen öyle gidiyor işte.
Evet.
Adam ne diyor? Ahlaksız, insanlık da yok. Yiyor, içiyor rızkı. E yarattıysan yarattın diyor. Gökte otur, benim hayatıma karışma diyor. Ben bu dünya hayatını kendi istediğim gibi yaşayacağım diyor. Şu helal, şu haram, şu kanun, şu şeriat, karışma benim hayatıma diyor.
Bunun adına da deistlik diyorlar. Yani bir tanrıya inanıyor, inkar etmiyor da hayatına karıştırmıyor. Bizim laiklerin hepsi deist oluyor o zamana kadar.
Ha.
Deist diyoruz tabi.
<laughs>
Milletin aklına başka bir kelime gelmesin.
Demek ha şimdi belki de bu deist, deist olmuştur.
Akla ister istemez geliyor yani.
Galat, galatlaşıyor ya hocam, hep böyle kelimeler galatlaşıyor ya.
Yani ya sen Allahu Teala yaratmış, sana böyle bir dünya vermiş, yediriyor, içiriyor. Utanmaz adam. Bir fincan kahvenin kırk yıl hatırı olur diyorsun sen. Birisinden kahve içersen. kırk yıl bir fincan kahvenin hatırını sayıyorsun. E Allah'ın hiç mi hatırı yok sende? Dediğini tutmuyorsun, emrini yapmıyorsun ha.
Bir hayat vermiş, sen yaşıyorsun.
E, gökyüzünde orada zannediyor ahmak. Gökyüzünde otur, benim hayatıma karışma.
Bize karışma. <laughs>
Dünya hayatını ben senden daha iyi yaparım diyenler de var ya, Allah'tan daha iyi kanun yapacak, devlet yönetecek beyinsizler. Her neyse üzüldüm yani, keşke Ladikli Ağa ile bazı hatıralarımız olsa da dinleseydik.
Evet. Ha.
Evet hocam, geçtik oradan.
Maalesef işte öyle. Oradan geldik hocam. İşte biz çalışıyoruz köyde. Daha çok hem çocuk oku diyorum köyde.
Köye kurs açtınız. Bu sosyal hayatınızı anlatırken onu gündeme getirecektim ama şimdi gündeme girdi bir tanesi.
Dürüst çocuk oku.
Efendim, aynı zamanda sadece bir imamlık değil, işte sosyal hayatına katkı bulunuyorsun. Mesela halı kursu.
Evet.
Mesela barajdan ya da nehirden su çekilecek önderlik yapıyorsunuz.
Evet.
Köy susuz, bir su bulacağız, önderlik yapıyorsunuz aynı zamanda.
Evet.
Ee, bunların arasında belki sizin anlatacaklarınızı dinlerim de benim en çok dikkatimi çeken tabi mesleğimiz açısından bir Kur'an kursu yaptırma ve orada talebe okutma.
Evet.
Sadece kendi köyünü değil de bütün çevreyi de düşünecek kadar geniş, böyle kapasiteli bir Kur'an kursu yaptırma teşebbüsünüz var.
Hı. Evet.
Buna ne zaman karar verdiniz, nasıl karar verdiniz falan?
Kur'an kursunu yaptırma kararımız hocam
O yeni imamlık yıllarında mıydı, biraz geç vakitte miydi o?
yetmiş yedide, yetmiş altının ortalarında başladık.
yetmiş altı ortalarında.
yetmiş yedi faaliyete geçti. Şimdi ben zaten altmış sekizdi bizim şeye vardığımız.
Kızılseki köyde.
altmış sekizin ikinci ayına vardım ben.
altmış sekizde.
altmış sekizde önce bu sosyal faaliyetler, halı,
altmış sekizden yetmiş yediye kadar e, neredeyse bir yedi sekiz dokuz yıl olmuş.
ha, yedi, sekiz, dokuz, sekiz oluyor.
O zamana kadar yani daha çok köyün e, böyle taraflık şeylerini bertaraf etmek için ağırlığı oraya verdim. Sanki hücre teşkilatı yaşadık. Bazı gençlerin evlerine gitmeler, bazı işte insanları özel muameleler, böyle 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 hamdolsun. Bu halıcılık dolayısıyla da e, ekonomik yönden, ticari yönden bir ortaklık yaklaş, yakınlığı oluşturup birbirlerine yaklaştırmak. Ana, ana hedefim oydu benim. Hem buradan bir geçim kaynağı oluyor. Bir halıya iki yüz elli iki yüz liraya yakın para geliyor o günde hocam. Ee, şey, e, bir ayda bitiyor. Üç kız. Bir halıyı. iki metre eninde, üç metre boyunda, altı metre var. İspat. Buradan da böyle bir şey var. Ben bunu kullanıyorum. Bir sene diyelim ki bizim Hösinke'ye her tarafta e, <clears throat> gençlerin önünde duran onu kooperatif başkanı yapıyorum. Bir taraf, bir, bir gün, bir yılda fahi. Her şey elimde. İstediğimi başkan yapayım. İstediğimi yönetim kuruluna getiriyor. Bu sene de sen yapacaksın diyorum. Onlar da kabul ediyor. Çünkü onların sadece şeyi var, resmiyeti var. Şeyde bütün işlemleri ben yapıyorum. Yazışmalar, faturalar, mektuplar, gelen giden evraklar, yerli yerinde hepsini ben yaptırıyorum.
Hmm.
O gelin defterler, işlenmeler, şunlar bunlar. Onu örnek yaptırdım. Muhasebecilere ben onlara bakarak yapıyorum. Burada kimseye para vermiyorum ya.
Hmm.
Böyle devam ediyor hayat. İşte okutma olarak perişan.